Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın dördüncü bölümüdür nedir o? Neyse, Minecraft bölümünü boş ver. Ee, beyler bugün de Minecraft videosu çekiyoruz. Bugün de Bedwars'ın üçüncü bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Solo Bedwars oynayacağız. Ee, bakalım nasıl olacak ve videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve bu videoya beş like gelirse çok mutlu olurum beyler. O zaman fazla uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Evet beyler, oyun alanımıza, bekleme alanımıza geldik. Ee, beyler dediğim gibi videoya beş like gelirse mutlu olurum. Yani şu an dört kişiyiz. Beyler oyunumuza, oyunumuz başlasın. Ben hemen videoyu da başlatacağım. O zaman görüşmek üzere. Evet beyler, oyunumuz başlıyor. Hemen başlasın. Haritada güzel bir harita. Hiç oynamamıştım bu haritada. Bakalım. Beyler bu arada texture pack falan istiyorsanız videodaki texture pack'i paylaşabilirim. Ben gene paylaşayım, beğenen olursa indirir. Şimdi klasik taktik beyler. Aynı taktik. Buradan alalım abi birkaç tane. Tamam. Bedimizi bir kapatalım şöyle. Okey abi. Bir şuraya yol yapacağım. Gidelim hemen şuraya beyler. Gidiyoruz. Ne kadar kaldı? Gelmişim. Abi şurada adam var. Kesebilir miyim onu? Okey, öldü. Elmas aldıysa bana gelecek o. Aynen, iki tane elması varmış. Güzel. Burada da mı yol var? Kötü olmuş bak. Neyse, hiçbir yol yapmadan ben alayım. beş oldu, çok güzel, çok güzel. Şimdi abi. Bir dakika, bedim kırılmasın, çok fena sinirlenirim. Ya ciddi misin? Geliyor musun sen ya? Gel hadi. Of, şimdi yukarı çıkarsa var ya. Ah, o ne yapıyor? Bir sakat da orada işte, ne yapacak? Bir sakat da burada. Of, sinir oldum ya. Ya abi ne amacın ne senin ya? Küfür edeceğim ya, tövbe tövbe. Bir tane kaldı. Okey, tamam, çok iyi. Ben o adamı kıracağım ya, sinir oldum yemin ederim. Bana bir tane şundan ver abi. Yürü. Yürü yürü, gidiyoruz. Gidiyoruz, yürü.
Şu adamı bir kırmak istiyorum. Acayip sinir oldum. Güzel. Güzel. Hadi koş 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 koş. Koş koş koş. Lan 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 lan. Oo, getrek getrek. <laughs> G G. Nereden gördü lan? Kardeşim ölüyorsun. Öldün sanki biraz. Adamı üç kere üst üste kestim ya. Yani ben bu adama zaten sinir olmuştum. Güzel kestik. Oo, burada diamond falan düşmüş lan. Hocam bana ver şunu bir tane. Bir tane de şundan ver. Şöyle yapsak. Okey. Güzel. Bir takım eledik. Şuradaki elmasları da alalım. Hop. Kaç elmas oldu? beş elmas. Çok güzel. Şimdi kılıç da güçlendireceğiz. Ortaya gidip hatta şuraya hemen yol çekelim hemen. Hızlı hızlı. Hocam hemen hemen hemen. Topla şunu. Okey. Hemen şuraya da atladım. Şu an çok riskli yaptığım şey. O kadar riskli ki. Al abi, altı tane oldu. Şu an sekizi beklesem mi diyorum. Nasıl? Gel abi gel gidelim. Bismillah. Uf. Gel zıpla. Ne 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 ne? Nasıl ya? Saçmalık abi, Allah'ın için ya. Bu ne ya? Ya yemin ederim. Gel buraya gel. Gel şuraya gel. Gel çıkışa gel. Oh. İntikam soğuk yenen bir börbektir. Aldım hepsini tekrar. G G. Ver abi. Okey. Şimdilik şöyle yapacağız yani, ne yapak?
Okey. Şöyle yapalım abi. Tamam, bize gelen yok. Kılıcımızı da güçlendirelim. Bir tane arttı abi. Tamam, bunu da Ender Chest'e koyalım. Şimdi ne alabiliriz? Bir tane elma alalım. Gidelim ortaya hemen. İki tane daha zümrüt gerekiyor bize. Abi dur, şuraya şey yapacağım. Şöyle yapayım. Düşmekten korkuyorum. Bir videoda da düşmeyelim de. <laughs> Çok güzel olur. Oh maşallah, dört tane elmas. Daha ben elması ne güçlendirebilirim ki? Zırh güçlendiririm tekrar belki. Bakarız. Ver abi bir tane. Okey. Ver şunu da, iki oldu. Şunu da almanın zarar olmaz diye düşünüyorum. Abi bu ne? Ha. Serverde lag var sandım. Hemen gidelim abi, gidelim. Şuradan gidelim. Okey. üç zümrüt dört elmas. Güzel güzel. Çok güzel. Adam gelmiyor zaten. Hemen opsiyle kaplayalım. Ha doğru. Chest'tekini alalım abi. Ver şunu. Alayım abim. Şimdi şurayı kapat. Tamam, diğer başı neresi? Kapat şurayı. İyi. Şimdi şöyle yapacağız. Bu ikisini de buraya koyacağız. Okey. Tamam, şimdi gelsin kırsın bakalım kim geliyorsa. Şöyle yapalım. Okey abi. Gayet güzel. Şimdi beş elmasa ne yapabiliriz? Dragon Ball. Uf. Anlamadım. Bir tane kazma güçlendirelim abi. Okey. Şunları da şuraya koyalım. Güzel. Koy şunu abim. Şunları da koyalım. Okey. Bir tane demir kılıç alalım. Kazma alalım abi. Okey. Fazla güçlendirmeyeyim de. Aşağı düşersek şimdi. Şimdi abi kim kalmış? Kırmızı.
Griler ölse G G olacak. Yumurtası kırılmış onun. Başka kim kalmış abi? Aqua kalmış. Yeşil kalmış. Kim kırıldı? Kim kırıldı abi? Yeşil kırıldı. Yeşil bu. Ben kırmızı yerinde yokken hemen indirelim kırmızıyı. Sen gelene kadar. Okey. Kırdık bunu da. Şimdi Aqua'yı alacağız. Şunu al abi. Sen gel hele şöyle. Sen hele gel hele gel gel. Gel hele gel gel. Ne alsın? Faruk abi. Kaçma. Kaçma, nereye kaçıyorsun? Beni mi kıracaksın? Kır bakayım. Kırabilecek mi acaba? Allah'a uçtu adam ya. Ama pink de varmış. Bak onu fark etmedim. Pink de varmış. Dur abi. Dur abi. Ortadan zümrüt alak. Görünmezlik iksiri alalım, sonra aşağı atlayalım. Hadi. <laughs> sekiz elmas. Good. dokuz pardon. Bir base'e gidelim abi. Bir şunları bir çatır çutur arayalım. Sonra gideceğiz. Ortaya zümrüt toplayalım. Sonra da gideriz, keseriz adamları. Ne yapacaktık abi? Ver zırha. O zaten açılmıştı. Güçlendirdik şeyi. Sonra bu ne abi? Bir dakika. Bir şey nerede ya? Nerede? Golem midir? Aynen, golemler nerede? Onu anlamadım. Trap bir. Niye açılmıyor? Abi golemler nereden alınıyor onu bilmiyorum ki. Dur şunu da koyak da doğduğumuzda direkt alırız kılıcı. Ne yapacaktık? Biraz blok alalım. Şimdi bir gidelim ortaya. Biraz zümrüt toplayalım.
Abi. Aqua Pink. Yo, Pink zaten benim abi. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Biliyorum bana küfür ettiniz. Niye küfür ediyorsunuz? Ayıp değil mi? Ben de diyorum bu pink nereden çıktı ya? Benmişim. Dur şimdi bir base'e gidelim. Onlar burası mı? Aynen orası. Orayı kırmak basit ya. Kırarız hemen. Oyunu kazanırız. Gidelim hemen iksir alalım. Orada tam almışım zümrütü ha, bakmadım da. Ver abi, ver abi. Hadi ben kaçar. Gidiyoruz. Şimdi şuradan gidelim abi. Yol vardır oraya. Elbet ki vardır. Gel abi, gel abi, gel abi. Var mı? Herhalde var, olmaz olur mu? Atla abi şuradan. Hop. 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 Abi. Abi. Ne olur görmesin. Yes. Yes. Gel abi. Gel abi. G G abi. Basit. Evet beyler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. <sighs> G G. G G. G G. Huh? Like a woman like me, like a woman like me, like a woman like me. Şerefin.
Ay işte. Abi bu program niye böyle oldu ya? Anlamıyorum. İki hafta önce adam gibi oluyordu işte, niye olmuyor? Bu ne ya? Bu programın boku çıktı. Bu ne? Allah'ım çıldıracağım.
Ya abiciğim. Abiciğim.